Evet, sahil ve plaj lezzetleri serisinde bu sefer de vazgeçilmez lezzetlerden birisi olan midye dolma var. Evet, şimdi emekçi kardeşim bize bir midye tabağı hazırlayacak. Sahilde otururken vazgeçilmez atıştırmalıklar bunlar. Bu midyeleri görüp de Mardin'i de anmamak olmaz. Buradan tüm böyle emekçi, çalışan midye sektöründeki Mardinli hemşerilerimize, Mar- tüm Mardin'e selam olsun. Midye dolma tavamız, tabağımız hazır.